İş başvurularında kullanmak için Amerika standartlarına uygun özgeçmiş nasıl hazırlanır? İşte bilmeniz gereken önemli noktalar. Amerika'da C V, Curriculum Vitae yerine daha çok rezüme kelimesi kullanılmaktadır. Özgeçmişinizde iş deneyiminizi ve eğitiminizi anlatırken deneyimler güncelden eskiye doğru sıralanmalıdır. Öncelikle iş deneyiminize, sonra eğitim bilgilerinize yer vermeniz daha uygun olacaktır. Özgeçmişinizin bir sayfa uzunluğunda olması yeterlidir. Özgeçmişin kısa ve öz olması önemlidir. Özgeçmişinizin anlaşılır olması için kelime kısaltmaları kullanmaktan kaçınılmalıdır. Amerika'da şirketler ayrımcılığa karşı başvuranları koruyan yasaları izlemek zorundadır. Bu yüzden ileteceğiniz özgeçmişinizde kişisel bilgileriniz olarak adınız, soyadınız, e-posta adresiniz, telefon numaranız ve adres bilgisi olarak da yalnızca şehir ve eyalet bilgisi vermeniz yeterli olacaktır. Cinsiyet, medeni durum, doğum tarihi, doğum yeri, açık adres, kan grubu gibi bilgilerin verilmesine ve fotoğrafınızı eklemenize gerek yoktur. Aynı şekilde göçmenlik durumunuzun, sosyal güvenlik numaranızın ve çalışma izni durumunuzun özgeçmişinizde yer almasına gerek yoktur. Gelecekte işvereninizin size sponsor olmasını istemiyorsanız özgeçmişinize bu bilgiyi ekleyebilirsiniz. Gelin, özgeçmişinizde yer alabilecek başlıkları tek tek ele alalım. Özet hedefler. Başvurduğunuz şirketin dikkatini çekmek için kariyer özetinizin, hedeflerinizin veya motivasyonlarınızın birkaç cümle ile anlatıldığı bölüm. İş deneyimi. Sahip olduğunuz deneyimleri bu bölümde anlatabilirsiniz. Çalıştığınız pozisyon, şirket, tarih aralığı ve üstlendiğiniz birkaç önemli sorumluluğunuz yer almalıdır. Eğitim. Son eğitiminize yer vermeniz yeterlidir. Örneğin, eğer lise mezunuysanız, ilkokul bilginizi yazmanıza gerek yoktur. Eğitim hayatınızda belirli sorumluluklar ve başarılarınız varsa burada ek olarak belirtebilirsiniz. Örneğin, futbol takımı kaptanlığı, takım yönetebildiğinizi gösterir. Yetenekler. İş başvurusunda istenen yeteneklerden sahip olduklarınızı yazabileceğiniz bölümdür. Örneğin, mağaza personeli olarak çalışacaksanız insan ilişkileri yazabilirsiniz. İşverenin dikkatini çekmenize yardımcı olabilir. Diller, dil bilgilerinize yer verirken yanlarına seviye bilgisini eklemeniz önerilir. Ana dilinize yer verirken yanına native yazabilirsiniz. Diğer diller için de örneğin İngilizceniz orta seviye ise intermediate, başlangıç seviyesi ise beginner, akıcı ise fluent olarak yer verebilirsiniz. Özgeçmişinizde doldurmak istediğiniz boşluk alan kalırsa, varsa eklemek istediklerinize yer verebilirsiniz. Örneğin hobilerden kısaca bahsedebilirsiniz.
Anlaşılabilir, okunması kolay bir özgeçmiş hazırlamanız önemlidir. Umarız bu bilgiler faydalı olmuştur. Amerika'da iş başvuruları ve süreçleri hakkında ne düşünüyorsunuz?